Hapishane duvarları bize engel olamaz. Sesin bana ulaşsın, birlikte yürüyelim. Silivri'deki hücremden her gün ülkemin geleceğini düşünüyor, Türkiye'nin yarınları için sanki dışarıdaymışım gibi büyük bir gayretle çalışıyorum. Ve en çok da sizlerden gelen mektuplar bana güç veriyor. Yazdığınız her satırı dikkatle okuyorum. Önerileriniz, eleştirileriniz, destekleriniz bana sadece moral vermiyor, aynı zamanda yol gösteriyor. Şimdi bu güçlü bağı daha düzenli ve daha verimli bir şekilde sürdürebilmek için önemli bir adım atıyoruz. Bundan böyle mektuplarınızı Cumhurbaşkanlığı Aday Ofisi İstanbul birimine göndermenizi rica ediyorum. Oradaki arkadaşlarım her mektubu tek tek kayda alacak, doğrudan bana ulaştıracak. Böylece hiçbir mesaj gözden kaçmayacak, her düşünce değerlendirmeye alınacak. Gelin, bu süreci birlikte büyütelim. Sözünüz, fikriniz, yüreğiniz bu yürüyüşün en kıymetli parçası. Hep birlikte omuz omuza geleceği inşa edeceğiz. Cumhurbaşkanlığı Aday Ofisi, Cumhuriyet Halk Partisi, İstanbul İl Başkanlığı Kat 5. Sevgi ve saygılarımla Ekrem İmamoğlu.